Merhabalar, Baroot ekranlarına hoş geldiniz. Dünya Ukrayna-Rusya savaşını konuşmaya devam ediyor. Özellikle ABD ve Rusya arasında gerilim giderek arttı. Biz de son gelişmeleri hocamız Mitat Ferhat Dur Bey ile görüşeceğiz. Hocam, Trump'ın ve diğer ABD'li yetkililerin üst üste açıklamaları geldi. Rusya'ya ultimatom verdiler. Ama Rusya pek geri adım atmayacak gibi görünüyor.
En baştan başlarsak aslında daha seçim arefesinde propagandalar yapılırken Trump'ın vaatlerinden biriydi. Bir telefonla halledebileceğini iddia ettiği için şu anda sözünü tutmamış görünüyor. Yakın zamanda da yine bir ara seçim ve mecliste değişiklikler olabilir. Bir şekilde hazırlanması gerekiyor. Aradan çıkarması gereken problemlerden biri bu. Ama beklediği gibi olmadı. Rusya tarafına istediği gibi kendini kabul ettiremedi, şartlarını kabul ettiremedi. Evvelinde işte Ukrayna'ya biraz yüklendi. Uzlaşmacı bir hale getirmeye çalıştı ama onu da başaramadı. Şu anda neredeyse Biden'la aynı duruma gelmiş oldu. Aynı politikaları artık desteklemek zorunda kaldığını görüyoruz. Bunun da müsebbibi olarak Putin'i gösteriyor. Kendini sırtından bıçakladığını falan söylüyor.
Ki yakın zamana kadar çok iyi dostum, çok iyi anlaşıyorum falan diyordu.
Şahsına münhasır bir lider olduğu için söylemleri de böyle günden güne, hatta saatten saate değişebilir. Ama müesses nizamın bir yol tutuşu var. Onun da çok dışına çıkamıyor. Şartlar da bunu gerektiriyor açıkçası. Savaşın başından beri Amerika'da değişiklikler olsa da politikalarda, açıklamalarda, sahadaki yapılmak istenenlerde, hedeflerde pek bir sapma yok. Bunun bir sebebi de yaptırımların çok da fazla etkilememiş olması. Bütün neredeyse dünya tarafından Çin ve Hindistan hariç uygulanan ticari ambargoların, hatta Trump'ın tehditleri içerisinde de işte tarifelerin yükseltilmesi gibi, gümrüklerin yükseltilmesi gibi şeyler de var. Bunlar çok etkili olmadı. Bunun da bir sebebi Kuzey Buz Denizi'nde küresel ısınmayla beraber yaşanan açılma, özellikle petrolün ve doğalgazın rahatlıkla Çin'e ulaştırılabilmesi, deniz yollarının da bu konuda açık olması sebebiyle çok da yaptırımlar etkili olmadı. Yaptırım uygulayanlara daha çok zarar verdi. Başında Almanya'nın geldiği Avrupa ülkeleri. Bütün bunlar tabii ki Rusya'yı motive ediyor. Tabii her zaman cebinde bulundurduğu nükleer kartı var. O nükleer tehdit hep başımızın üzerinde duracak. Özellikle Avrupa tarafından bakıldığında bu tehdidin devam etmesi, Rusya'nın bu tavrının devam etmesi, Amerika'nın da böyle gitgeller yaşaması normal.
Zaten Kremlin sözcüsünün son açıklamaları da bunu gösteriyor. Putin ve diğer Rus yetkililer savaştan yana değil, biz ülkece barış istiyoruz. Bununla ilgili de işte çeşitli isteklerimiz var. Bölgede yapılmasını istediğimiz şeyler var. Ama bir nükleer polemiğine girmeyeceğiz dedi. Çünkü bu savaşın kazananı olmayacak dedi. Bu aslında biraz aba altından sopa göstermek gibi derler ya da işte bir ufak çaplı tehdit gibi. Yani bizim nükleerimiz varı da bir yandan hatırlatıyor ABD'ye.
Kesinlikle öyle. Elinde bulundurduğu sürece o kart olarak duracak. Bir emniyet sigortası olarak duracak. Rejimin, devletin devamlılığı açısından bunu önemli görüyorlar. Ama barış istedikleri masada şartlarını kabul edersen o barışı kabul edecekler.
Hı hı.
Aslında bunun arkasında da yine ekonominin çok yıpranmamış olması. Uzatılan savaş içerisinde de yıpratma harbine döndü ortasından itibaren. Özellikle son bir yıl içerisinde yaşananlar beklenen etkiyi göstermedi ve iç karışıklıklara sebep olmadı. Putin'e karşı bir darbeyi tetiklemedi. Aslında eli kuvvetli taraf hep Rusya olmuş oldu.
Putin'in yeni bir teklifinin olacağı söyleniyor. Hava ateşkesi yapılması yönünde. Hem birazcık da Trump'ı ve ABD'yi biraz da rahatlatmak için hem de biraz geri cephede aslında güç toplamak istediğine dair söylentiler var.
Kara kuvvetleri açısından statik bir durum var. Karşılıklı drone saldırıları, uçak saldırıları, füze saldırıları kısa zaman önce İsrail-İran arasında gördüğümüz şekle döndüğünü düşünebiliriz. Yani iki taraf da aslında gökyüzünü kullanarak birbirine saldırmaya başladı. Buradaki temel mantık da o. Ama yine bunun arkasında kazanılmış olan alanların da tutulması meselesi var. Ateşkes masasına oturduklarında şu an bulundukları, elde tuttukları alanları isteyecekler. Bunların kabulünü isteyecekler. Başta Kırım olmak üzere. İlhak edilen bu alanlar meselesinden dolayı Amerika'nın da rahatsızlık yaşadığını, elinin sıkıştığını gördüğü için böyle bir kart atıyor. Böylelikle aslında karadaki kazanımlarını da gayri resmi olarak kabul ettirmiş hale gelecek.
Kırım konusuna değindiniz. Kremlin sözcüsü de barışın bir numaralı şartı Kırım'ın tanınması dedi. Kırım neden önemli Rusya için?
Ta Kırım ilhakı zamanına dönersek Karadeniz donanması açısından ve Karadeniz deniz ticareti açısından Sivastopol Limanı ve Kırım bölgesi önemli. Coğrafya buna zorluyor. Bizim için de aynısı geçerli. Büyük bir donanmayı konuşlandırabileceğiniz, tersanelerini ve bakımlarını devam ettirebileceğiniz çok kısıtlı alanlar var. Karadeniz bu bakımdan limanlar ve tersaneler açısından, yapılabilir alanlar açısından çok dar. Zaten savaşın başından itibaren de Karadeniz donanmasının yaşadığı sorunlar sebebiyle ve kayıplar sebebiyle Soçi'ye taşındığını görüyoruz. Bütün o coğrafya içerisinde belirli birkaç limanda bu tür bir donanmayı barındırabiliyorsunuz. Bunlardan biri Sinop, biri de Sivastopol Limanı ve Kırım. Oranın elde bulundurulması şart. Bir şekilde aslında Rusya'yı buna mecbur ettiler. Aynı zamanda Moskova'dan gelen Volga-Don bölgesinden geçen bir demiryolu var. Bu stratejik bir demiryolu. Büyük birliklerin, büyük sanayi mamullerinin taşınabildiği, özellikle tankların, bütün bunların üstüne Kharkiv bölgesindeki madenleri ve Donetsk bölgesindeki sanayi ve özellikle savaş sanayi bölgelerini işin içine katarsak birbirine zincirleme şekilde bağlanmış bir hedef listesi görüyoruz. Başından beri de Rusya'nın aslında bunu takip ettiğini görüyoruz. Yani Kırım'ı elinde bulundurabilmek için suyu elinde bulundurabilmek için aradaki demiryolu hatlarını, aynı zamanda da İşe yarar Ukrayna olarak gördükleri sanayi tesisleri, Soğuk Savaş zamanında inşa edilmiş tank fabrikaları, motor fabrikaları, ordunun bakımının ve gelişmesini sağlanacağı alanları görüyoruz. Tüm bunların zincirleme şekilde birbirine bağlandığını görüyoruz.
Hocam bölgedeki çatışmalar da belli bir yere gitmiyor yani sürekli karşılıklı saldırılar var. Belli bir süre Ukrayna'nın atakları oluyor. Sonra işte Rusya'nın cevapları oluyor. Sizce nereye kadar devam edebilir bu karşılıklı çatışmalar?
6. ayından itibaren Batı'nın yoğun desteğiyle beraber, Ukrayna'ya desteğiyle beraber olay tamamen yıpratma harbine döndürüldüğü için taktik olarak da sahada bunun devamlılığını görüyoruz. Bunun sebebi işte yaptırımların çok da etkili olmaması. Ukrayna tarafındaki hava savunmasının güçlendirilerek Rusya'nın elindeki birçok teçhizatın aslında işe yaramaz hale getirilmeye çalıştığını görüyoruz. Beklenen oldu. Yani Soğuk Savaş dönemindeki NATO doktrini bunu öngörüyordu ve bunun uygulandığını görüyoruz. Bu da işte yıpratma harbinin sonuçları. Ukrayna bunu ne kadar devam ettirebilir? Çünkü taşıma suyla devam ediyorlar. Aslında Rusya tarafından baktığınızda da desteğe muhtaç olduğunu görmeye başladı. Kendine çok yakın, yani Moskova'ya çok yakın bir alanda bile seferber ettiği ordunun bir şekilde Kore tarafından, İran tarafından desteklenmesi gerektiğini, yani dış desteğe onun da aslında ihtiyaç duyduğunu görmeye başladık. Bu harp devam ettiği sürece böyle olacak. Anlaşılan o ki Batı Ukrayna'yı teçhiz etmeye, desteklemeye devam ederek Rusya'nın artık çözülmesine kadar bunu devam ettirmek isteyecek. Yani yıpratma harbi uzayacak. Bu da tabii Ukrayna halkına ölümler ve şiddet olarak geri dönüyor.
Hocam ağzınıza sağlık. Daha maalesef uzun bir süre bu meseleyi konuşmaya, görüşmeye devam edeceğiz gibi görünüyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Baroot'a abone olmayı unutmayın.